Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseye alsat tut tavsiyesi asla değildir. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel günler, en güzel pazarlar sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Öncelikle şunu e, hatırlatayım arkadaşlar. Yani bu videomu beğeniyorsanız lütfen bizi motive etme açısından da videolarımızın devamı için de beğeni tuşuna basarsanız beni mutlu eder. İki satırda bir yorum yazarsanız tabii ki mutlu oluruz. Nedeni ne? Daha çok kesime ulaşalım, daha çok izlenelim ve birçok kişiye faydalı olalım. Amaç bu. Şimdi arkadaşlar, yarın pazartesi borsamız açılıyor. Ondan sonraki hafta artık Merkez Bankamızın faiz karar haftası olacak. E, faizde bir indirim olacak mı? Evet, bir indirim olacak. Her şey tam yoluna gitti. Artık düzeldi derken hiç ummadığımız yerden bir şeylerin de çıktığını görüyoruz. Şimdi bu önümüzdeki haftaya geçmeden önce daha önce neler oldu? Neden böyle olduk? Neden endeksimiz bir on bir bin on iki bin seviyelerine gitmedik? Şimdi biliyorsunuz Mart ayında İmamoğlu, tam endeksimiz yukarıdayken bir İmamoğlu davası çıkmıştı. İmamoğlu davasında sert bir düşüş yazarak dokuz bin seviyesinde altına inmiştik. Ardından neler oldu? Tekrardan bir yukarı aşağı yukarı aşağı işte tutuklama oldu. Önce gözaltı oldu, şu oldu, bu oldu derken epey bir süre yatay gittik ve tekrardan toparlanma sürecine girerekten faiz, e, enflasyon şu bu derken geçen haftada e, me, e, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamada enflasyonun yani bir nokta üç, yuvarlak söyleyelim, bir nokta üç geldi. Medyan beklenti bir nokta beşti, bir nokta üç geldi ve endeksimizde güzel bir yukarı hareket oldu. Başladı ama gitmedi. Bir şey engel çıktı. Yani şu anda ben endeksimizin bu artık faizlerin indirileceği döneme yaklaşmamız ve enflasyonun da düşük çıkması endeksimizin en az artı iki üç civarında şu andaki bulunduğu pozisyon kaç? on bin üç yüz, on bin dört yüz diyelim, on bin yedi yüz ve yani on bir bine yakın seviyelerde olmamız gerekirdi. Fakat şu anda baktığımızda siyasi bir gerginlik, siyasi bir krizin olduğunu görüyoruz. Borsayı en çok etkileyen, her zaman söylüyorum, siyasi kriz, siyasi belirsizlik. Şimdi e, baktığımız e, zaman e, birçok belediye başkanının göze, gözaltına alındığı ve birçoğunun da tutuklandığı, artık İstanbul'un da dışına sarktı. İşte Adıyaman, Antalya, Adana bilmem ne falan filan. Yani C H P'nin bu e, belediye başkanları Türkiye genelde yavaş yavaş yayıldığını görüyoruz. Burada en önemli dikkat edeceğimiz şey bu Ankara'nın da belediye başkanı Sayın Mansur Yavaş'ın da artık bir gözaltı süreci başlayacak mı? Borsadaki endişe bu.
Yani İmamoğlu davasından önce endeksin nasıl gittiğini gördük ve İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla birlikte üç tane taban yedik. Endeksimizi çok çok geri çekmiş. Hisseler yüzde yirmi beş otuz civarında geri düşmüş. Geriye çekilmiş. Acaba Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da gözaltına alınması ve tutuklanmasıyla ilgili gelecek bir haber borsayı aynı şekilde geri çeker mi? Yani İmamoğlu davasındaki kadar yüzde yirmi beş otuz hisseleri geri çeker mi? Benim kendi şahsi fikrim. Kesinlikle o kadar geri çekmez. Çünkü İmamoğlu farklı bir kategori, Mansur Yavaş farklı bir kategori. İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayıydı. Mansur Yavaş şu anda öyle bir görüş yok. Ha, aday, aday, adayı olabilir. Ama adayı değildi. Şimdi enflasyon düşük geldi. E, faizler düşecek. Hisselerin fiyatı ucuz. Yani ortada gergin e, küresel piyasalarda bir sıkıntı yok. Suriye'de sıkıntı yok. P K K ile Türkiye artık yavaş yavaş e, silah, silahsızlandırma konusunda endişeler ortadan kalkıyor. Su, İsrail, İran gerginliği ortadan kalkmış ama borsamız nedense gitmemiş. Hisselerde evet e, yani şu e, on beş on beş günde değil iki haftalık süreçte yüzde yirmi beş otuza yakın bankacılık ula-, ulaşım fazla gitmedi de bankacılık, holding, G Y O hisselerinde ve iletişim hisselerinde güzel hareketler oldu. Şimdi bunların beklentisi bitti mi? Şimdi hayır, bitmedi. Fiyatları hala çok çok ucuz. Yabancı dışarıdan yine alıma yapmaya devam etti ama biraz sınırlı kaldı. Biraz sınırlı kaldı. Yabancı alımlar bizim borsada sınırlı kaldı. Şimdi bu yolsuzluklar nereye kadar evrilecek ve sonuç ne olacak? İzliyor, yabancı bakıyor, dışarıdan bakıyor, izliyor. Yani diyor ki acaba şimdi muhalefet partisinin bütün belediye başkanları gözaltına alınıp yerlerine kayyum atanırsa, yani yavaş yavaş yayılmaya başlandı. Ee, ha, biz hukukçu değiliz. Hukukçu değiliz. Mahkemeci, savcı, hakim de değiliz. Ama şunu biliyoruz ki suçlular her ne konuda olursa olsun, yolsuzluk yapan her ne konuda olsun, A parti B parti fark etmez, cezasını çeksin. Biz bundan yanayız. A parti B parti fark etmez bizim için. Yabancı da diyor ki bunlar yani düşünceleri, benim kendi şahsi fikrim. Ben dışarıdan bakıyorum. Diyelim ki bunlar devam ettiği sürece acaba Türkiye'nin içerisinde bir kaos süreci başlar mı? Sokak yürüyüşleri, hani e, iki bin on beş yılında e, Güneydoğu'da P K K e, ile İsrail'in işbirliği ile birlikte işte Mardin, Şırnak, Batman oralarda biliyorsunuz hendek kazmaları ile birlikte birçok şehit verdik ve oralarda çok olaylar karışmıştı. Acaba Ona benzer bir şey kesinlikle olacağını düşünmüyorum. Bak kesinlikle diyorum ama işte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da, Bursa'da, büyük şehirlerde acaba sokak yürüyüşleri olup ortalık biraz karışıp acaba e, firmalara karşı da bir cephe alınabilir mi? Hani hatırlarsanız e, Muhalif Partisi e, C H P'nin başkanı Özel birçok e, firmanın ismini dahi vererek boykot edin kararı almıştı. Acaba ona benzer alacağım, çünkü birçok hisse, e, halka açık hisseler borsada işlem görür. Acaba ona karşı bir boykot olursa o firmada sıkıntı yaşanır mı diye dışarıdan izliyor yani. Bunları da göz önüne almak lazım. Dışarıdan bir şey alacaksam önce dışarıdan şöyle bir bakar, araştırırım diyor. Onun için yo normalde e, bu kaos e, ortamı olmayacaksa borsamızda ben hızlı yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Ama bu gözaltı ve e, tutuklama kararlarının devam etmesiyle birlikte şu bir haftayı da atlatmamız lazım. Önümüzdeki hafta sert yukarı aşağı hareketler olabilir. Benim kendi fikrim, yani ben yüzde doksan borsadayım. Sert yükselişlerde yüzde on on beş satıp beklemek. Sert yükselişlerde yüzde on on beş satıp beklemek. Sonra geri sert geri çekilmelerde de geri yerine koymak. Hiçbir şey kaçmaz, hiçbir şey uçmaz. Gider geri gelir. Bunları unutmayın. Tamamını demiyorum. Portföyünüzde bulunan hissenin yüzde on on beşlik kısmı. Hatırlarsanız Merkez Bankamızın enflasyonu açıklayacağında demiştim ki önce sert yukarı bir hareket, sonra aşağıya e, bir geri çekilme olabilir demiştim. Ne oldu? Yukarı gitti ve geri çekildi. Ona benzer yarın bir gün bir bakacağız. Yani bu hafta içerisinde Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon, yani e, sosyal medyada çalkalanabilir. Yalan haberler havada uçuşabilir. Bunun gelecek bir haber borsayı sert düşürür. Aşırı sert düşürür. Ya aşırı dediğim şöyle, İmamoğlu gibi olmaz. Endeks eksi iki, iki buçuk olur. Hisseler eksi dört, dört buçuk olur. Öyle durumlarda ben alış yapıp tekrar e, haberin yalanlandığında sert yukarı olacağı için bak ne kadar fırsat. Kredili işlemlerle dahi olabilir. Eksi hisse eksi bu BIST otuz ve elli hisselerin geçerli. Öbür hisseler ne yapacağı belli olmaz. Endeks gitse de düşer, düşse de gider. Onları demiyorum. Yani burada bankacılık, ulaşım, iletişim, holding gibi hisseleri e, yalan haberler olacağı için işte Ankara'ya gözaltı olmuş, şu olmuş, bu olmuş, yalan haberler önümüzdeki hafta çıkma ihtimali var. Çıkacak demiyorum. İhtimali var. Bunların sert düşüşlerini alıp ya haber yalanlandıktan sonra tekrardan yukarı bir hareketin olacağı. Eksi hisse eksi dört mü? Oradan al, tekrar artı bir buçuk ikiden geri ver. Mesela veya nötrlediği zaman ver artı dört beş gün içinde de işlemler yapılabilir. Ben Ankara'ya e, Merkez Bankamızın faiz kararını açıklayana kadar bir gözaltı kararının olacağını düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Ha, olmaz da demiyorum ama düşünmüyorum. Onun için bu yalan haberler çok olacak, gözaltı kararları çok olacak. Bunlar durulmadan, bunlar bir açıklığa kavuşmadan da endeksimizde bir belirsizliğe hakim olacağından dolayı yani gün içerisinde endeksimiz artı bir oluyor, sıfır seksen artı oluyor ama hisselerin birçoğuna bakıyoruz, ekside kalıyor. Burada da baskıyı endekste ağırlığı olan hisselerde görüyoruz. Mesela bankacılığa bakıyoruz eksi, holdinge bakıyoruz eksi ama birçok hisselerde artıya geçmiş, artı bir buçuk iki yapmış ama endeks artı bir diyor. Hisselere bakıyoruz, büyük hisseler ekside. Onun için hisse değişimleri de çok, yabancı alımları da var ama şu belirsizliğin bir e, süre ortadan kalkması gerekiyor. Bunun için de önümüzdeki hafta, yani şöyle kritik nokta şu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş gözaltına resmi olarak gözlerimizle görüp e, alındığını görürsek endeksimizde sert düşüş. Nereye kadar düşüş? Ben dokuz bin dört yüze kadar bir düşüş beklerim. dokuz bin beş yüz, beş yüz, dört yüze kadar düşüş beklerim. Fazla bir düşüş mümkün değil, beklemiyorum. Belki oraya bile gelmez. Yani şimdi on bin dört yüzdeyiz. Yani dokuz bin dört yüze yüzde on yapar. Mümkün değil, düşmez diyorum ben. Yani dokuz bin altı yüz dokuz bin sekiz yüz aralığına gelebilir. Bu da panik satışları robotları uyandırdığı için bir iki gün böyle bir kaos hareket olabilir. Ama ondan sonra daha hızlı bir yükseliş bekliyorum. İmamoğlu davasında ta sekiz bin sekiz yüzlerden on bin, on binin üzerine atmış yüzde yirmi yükselen bir endeks, yüzde otuz giden hisseler işte size en güzel kazanç yeri. Her zaman kaoslar bittikten sonra, ortam karışıklık ortadan kalktıktan sonra her şey yukarı gitmiştir. Onun için şimdi ima, e, Ankara'ya sıra gelecek mi, gelecek mi diye bir beklenti oluştuğu için endekste böyle bir belirsizlik var. Yani gözaltına alınsa bile iki gün düşeriz, ondan sonra sert yükseliş bekliyorum. Söyleyeceğim bu kadar. Yani günlük bakarsak endekse on bin yüz seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece sıkıntı yok. on binin altındaki e, kapanışlar sıkıntı olabilir. O da dokuz bin altı yüz dokuz bin sekiz yüz aralığı diye düşünüyorum. Endeksteki direnç noktamız e, on bin dört yüz on bin altı yüz aralığı çok güçlü bir direnç. Bekleyelim, bir görelim neler olacak. Yine gün içerisinde önümüzdeki haftada videolar çekmeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.